Rəbbimiz şəhidlərimizə rəhmetinə əsir gəmsin. Amin. Bütün burada yatan bu məkanda olan şəhidlərimizi Allah əfvi ilə, mağfireti ilə bağışlaması ilə huzuruna dəvət eləsin. Allah məkanlarını cənnət eləsin. Məqamlarını uca eləsin. derecelerini âli eylesin. Onlar atalarının, analarının, hatta halkımızın başını uca tuttular. Allah onları daim uca eylesin. Biz bura hamımız bugün Tebriz kardeşimiz için toplaşmışız. Ama bu demek değil sadece Tebriz için. Her gün burak gelen insanların sayı eskilmiyor maşallah. İnsanlarımız daim şehitlerimizi yad eder. Şehit atalarımız, şehit analarımız daim buradadırlar. Din hadimlerimiz daim buradadırlar. Dündarlarımız daim buradadırlar. Şehrimizin her hansı istikamette olursa olsun, ister tahsil, İster devlet kurumları, ister, i̇ster farklı ister, farklı, ister, farklı teşkilatlar, da, fergelemir. Balacalar, böyükler, üniversiteler, şahitler, talebeler de, her gün de, ziyaret de, edirler. Her gün de, burada de, iştirak de, edirler. De, gün gün de, burada, de, burada de, demiyorlar ki da, şehir söylenmediği gün yoktur. Burada şehitlerimizin Kur'an'la yad edilmediği gün yoktur. Burada daim halkımızın, milletimizin iffeti, kudreti, izzeti danışılır. Bu iffeti koruyanlar, bu kudreti güçlendirenler, bu izzeti artıranlar, bu görmüş olduğunuz burada yatan şehitlerimiz. Onlar maşallah, barakallah, ele bir kana sahip oldular ki, şehit atalarının, şehit analarının kanına sahiptirler. Her biri şehadet için can attı. Biz onların videolarını gördük. Biz onların şekillerini gördük. Biz onların nece çetinliklerde dözdüklerini gördük. Ama özleri çetinliğe dözdüğü halde valideynlərinə necə nice təsəlli olduqlarını gördüyük. Məni unutmayın deyə, məni yaddan çıxartmayın deyə, ağlamayın deyə müxtəlif təsəllilərə şahid olduq. Bu mən gənclərlə söhbət edirdim. Orda bu sözləri dedim. Bəlkə də de o gənclər sizlərin içindən hər hansı biridir. O gençlerin her biri normal halkımızdan bir parçadır. Ama eleki şehadet şerbetini içtiler. Allah seçip aldı da bilirsiniz. Cennet ucuz bir yer değil. Cennete herkes böyle istediği kimi elini kolunu sallaya sallaya keyif isteye, isteye girebilmez. Cennet ucuz bir yer değil. Allah mekanını cennet elesin değil ise onu hak lazım. lazımdır. Yani, yani prezidentin sarayına gireceksinizse, prezident aparatına gireceksinizse hazırlanırsınız, yüzünüzü başınızı düzeltirsiniz, papalatlarınızı düzeltirsiniz, öyle girersiniz. Darmadağın bir üst başla, darmadağın bir saçla sizi oraya bırakmazlar. Ora dünyada sadece bir prezident aparatı var. E bir de cennet var. Cennete ise Allah, cennete ise Allah üst başa bakarak, vesaireye bakarak kabul edilemez. Neyle kabul edilir bilirsiniz mi? Bunu size allah Teala'nın bize Kur'an-ı Kerim'de ifade ettiği bir söz ile gösterim. Estağfirullah, Bismillah. <laughs> <laughs> Yevme la yenfe'u ve la O gün ne malınız ne de evlatlarınız size fayda vermeyecek. İnsan neyle güvenir bu dünyada? Neyle övünür bu dünyada? Esas iki şeyle. Biri mal mülküyle, biri de nesil necafeti ya da evlatlarıyla. Ama sizin dünyada bu övündüğünüz şeyler, bu ikisi de size fayda vermeyecek. Biz ona bakmıyoruz değil allah Teala. Ne fayda verecek? İlla men etallâhe bi kalbin selîn. Selim kalp ile gelenler sadece faydalanacaklar. Selim kalp nedir? Selim kalbe bakın bu şühedamız çattılar. Niye her gün onların etrafına bu kadar adam toplanır sizce? Böyle onlara özümüzü borçlu hissediyorduk ama unutmayak. Hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurur? Allah bir kulu sevdi mi insanlar hissetmeden o kulu insanlara sevdiler. Bu sebeple biz ister istemez özümüzde nasıl olmayarak özümüzü borçlu hissediydik. Özümüzü onlara sevdalı hissediydik. Sebebi çünkü Allah onları sevdi. Allah bir kulu sevdi mi insanlar onun başına pervane olur. Rabbim mekanlarını bir daha dua eylesin. Cennet eylesin. Derecelerini âli eylesin hususiyle ailelerine, en esas da ata ve analarına sebr et ailesin. Sekine versin kalplerine, huzur versin, rahatlık versin, Enniyet versin. Kalpleri huzur ve rahatsızlık da olsun inşallah. Çünkü onlar inşallah ezderim. Kur'an-ı Kerim tilavet bütün şu hadamıza, sevabını hediye edeyiz. Onun güzel sedasından, onun güzel menasından, onun okunduğu yere rahmet yağar, merhamet yağar, sekine yağar, huzur yağar. O sakineden, o huzurdan bizler de inşallah menen istifade edelim. Şüphesiz bu kalbimiz için bir gıdadır. Bunu ifade edeyim başlayak inşallah. Unutmayak. Bizim bu vücudumuz etten sümüktendir, ne mi? Bak bu vücudumuz etten sümüktendir. Bu vücudumuz bu vücudumuz bura aittir. Bu dünyaya aittir. Burada meydana geliptir. Burada şekilleniftir. Fiziki bir vücuttur. Eni, uzunu, genişliği var. Bu vücudun gıdası bu dünyadandır. Et ile, süt ile, çay ile, çöreği ile vesaire Bir de bizi diri tutan bir şey var. Ne var? Ruh var. Bir de ruhumuz var. Buna inanmayan, ölüyle yan yana yatsın, vaziyetine baksın. Niye o ölüdür, niye mendilyem diye. Bu ruh ise bu dünyaya ait bir şey değil. Hele keşfileyen birler nedir kainatı, galaktikaları keşfeyen insanlar ruhun ne olduğu hakkında malumatı yoktur. Hiç kimse şey bu arada. Niye? Çünkü bu hafta Kur'an-ı Kerim eminliğiyle bir söz değildir. Ne deyip? Ah, estağfurullah Bismillah. Ve ruh. Ey Resulüm senden ruh hakkında sorsunlar. Kulir ruh min emri rabbi de ki ruh Rabbimin emrindedir ya da ruh Rabbimin işidir. Ve ma utitum min el Size bu ruh bilgisi hakkında sadece cüzi bilgi verilmiştir. Onun da işte ruhumuz var. Ruhumuz şad olur vesaire ve bu kadar. Evet.

bədərli qonaqlar, şəhid ailələri, qazilərimiz. Bu gün uşa uğrunda döyüşlərdə şəhadətə uğralmış şəhid Təbriç Cəməzadənin şəhadətindən bir lütur. Azərbaycan Respublikasında 2020-ci il sentyabrın 27-sindən noyabrın 10-una qədər davam edən İkinci Qarabağ müharibəsində o cümlədən torpaqlarımızın azadlığı ərazi bütövlüğümüzün suverenliği uğrunda canından geçmiş, müqəddəs ruhların karşısında derin hürmet ve ihtiramla, baş şehir ruhlarının bir degeli sükutla yad olunması için her birinizden ayağa kadar... şeytan Bismillahirrahmanirrahim فاذكروني اذكركم واشكروا ان الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموالا ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص

da şəhid oldu. Son dəfə. Şəhid. Bu da şəhid oldu. O bir çox iti qəhrəmanlıq göstərir.